Şu an hesabımda 55 milyon Türk lirası para var. Hiçbir şekilde para transferi yapılmıyor. Para çıkışı ve girişi olmuyor. Geçen hafta pazartesi günü hesabıma bir arkadaşım tarafından 6750 lira havale yapıldı. O güne kadar hesabıma girmemiştim ben. O gün hesabıma girdiğimde 55 milyonu gördüm hesapta. Şu anda hesaplarım blokolu. Ben olayla alakalı polislerden, Keskin İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan bilgi aldım. Hani bir şey yapamayacaklarını, herhangi bir dosya açılmadığını söylediler. Parayı ilk hesabımda gördüğümde yani o an yaşam bitti, gerçekten hayali başlamıştı yani. 55 milyon olarak parayı hesapta gördüğümde düşünmedim değil yani. Ama sonun ceza olacağını da bildiğim için hani MASAT takibi aldığını öğrendikten sonra bir çekindim. Emniyete, işte karakola bu şekilde başvuruda bulundum ama onlar herhangi bir dosya açılmadığını söyledi. Devlet büyüklerinden benim beklentim buna el koyup en azından parayı kim gönderdi, ne yaptı, nereden geldi bana vermesinler, zaten istemiyorum. Yani kendileri artık ne yapıyorlarsa o şekilde yani yasa yoluyla halletmek istiyorum. Ben çünkü burada mağdur olan benim. Ben kendi hesabımı kullanamıyorum. Hayal kurulacak kadar büyük para. Yani ben 55 sene çalışsam o parayı bir arada göremem. Sonu kötü olacağını bildiğim için ben önce bir savcılıkla görüşeyim dedim. Sonra emniyet falan, bankadır. Bugün bankaya gittiğimde banka çalışanları da yani ilk başta 55 bin falan dediler. Sonra 55 milyonu görünce onlar da zaten kendinden geçti yani. Bu nasıl bir para diye. Yani bu şekilde oldu. Ben aha görüyorsun abi, ben de hani işçi bir insanım, emekçi bir insansın. Yani kendi evimiz, kendi yağında kavrulan bir insanım, öyle söyleyeyim. 55 milyon gibi bir rakam yani şimdi ülkemizde ben çok zenginim ama hesabım 55 milyon gelmiş kullanmam diyecek adam yalan söyler. Bu şekilde. İlk kez başıma geldi. 34 yaşında bir insanım. İlk kez başıma böyle bir şey geldi. 34 sene sonra da daha gelmez yani. Daha bir 34 sene geçse gelmez. Milyonda bir tane ben denk gelmişim. Yani bu şekilde konuyla alakalı ben sosyal medya hesaplarından da baktım, araştırdım. Milyonlarca insandan bir tanesi benim başıma geldi diye cevap vermedi.